Yeni bir şeye başlamak kolay değildir. Sizi bir sürü kaygı bekler bu belirsizlik denkleminde. Ama hiçbir şey yapmamak da sanıldığı kadar kolay değildir. Konfor alanımız doğup büyüdüğümüz eve benzer. Eksiklikleri, arızaları vardır ama rahattır, tanıdıktır bize. Burada da bizi bekleyen kaygılar vardır. Eğer yeni bir şeye başladıysanız ilk kaygınız nasıl yapacağınızı bilememek olur. Daha sonra buna emek vermeye değer mi diye düşünürüz. Çünkü tanıdık olanı bilinmeyen bir şey için bırakmak kolay değildir. Bir süre erteleriz. Hatta uzun bir süre araştırma yaparız. İzlemediğimiz YouTube videosu, girmediğimiz form sayfası kalmaz. Çünkü bilinmeyene bir bilinen eklemek isteriz. Sonraki adım ise ya başlamak ya da hiçbir şey yapmamak olur. Başladığımızda başka kaygılar doğar. Başkaları kadar iyi değilim. Bu iş sonuç verecek gibi değil sanki. Şimdiye kadar şu kadar ilerlemem gerekirdi. Bu kaygıların hepsi gelecek odaklı kaygılardır. Bize şu anda yaşadığımızı unutturur. Süreçte olduğumuzu unutturur. Konfor alanında kalıp hiçbir şey yapmamayı seçmek demek ise hem geçmişte hem gelecek zamanda yaşamak demektir. Başkalarının nasıl ilerlediğini izlemek acı verir. Bir türlü başlayamadığımız o yeni şeyi başkasının yaşadığını görürüz. Geçmişe ah eder, geleceğe ise güven duymayız. Yeni bir şeye başlamak bize bakış açısı kazandırır. Süreç nerede sonlanırsa sonlansın başka bir sürece kaynak olacaktır. Çünkü artık siz hayata kazandığınız deneyimle farklı bir açıdan bakıyorsunuzdur. Buraya kadar izlediysen benim ilk kişisel YouTube videomu izledin demektir. Bu video her şeyle benim sürecimin bir sonucu. Sonraki videom ilk videosunu çekebilmiş Zehra'nın videosu olacak. Yani yeni bir bakış açısıyla hazırlanacak. Bu sürecin ne kadar devam edeceğini bilemem. Tek bildiğim şey deneyimlediğim her şeyi sizlere anlatmak istediğim.